Düştü. Şu anda 50 puanda. Evet. Aziz Yıldırım'ın konuşması var.
Tüm taraftarı. Bu mutlu günde tüm Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum. Yeter artık. Alex'i ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizler yuvaladınız. Ben yine tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe'ye faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğine haksızlık etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe 3 Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ahlaksızlar. Tüm annelerin ve kadınlarımızla anneler gününü kutluyorum. Bu şampiyonlukta en büyük pay siz eşsiz ve yıkılmaz Fenerbahçe taraftarlarındır. Siz bu şampiyonluğu futbolcularımız gibi, Fenerbahçe emekçileri gibi 3 Temmuzlardan, Çağlayanlardan, Metrislerden söke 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 koparıp bugün buraya getirdiniz. Siz her türlü baskı ve kumpasa karşı asla korkmadınız ve yıkılmadınız. Ve siz Fenerbahçe'nin bir damla alın teri için tarih yazmadınız. Yazılan tarihi değiştirdiniz.